19 yaşındaki Gaziantep'li öğrenci bir gencimiz diyor ki, İstanbul'da yurtta kalıyorum. Yoğun kar yağıp tatil olunca bir arkadaşımın, oh bir hafta dışarı çıkıp para harcamayacağız, paramız cebimizde kalacak dediğini duydum. Bu çok içler acısı bir durum. Benim önüme bakmam için, 19 yaşında o genç söylüyor bunu. Benim önüme bakmak için önce karnımdan kafamı kaldırmam gerekiyor. 19 yaşında bir genç önüme bakabilmek için önce kafamı karnımdan kaldırmam gerekiyor. Bakın, bu çok acı bir cümle. Danışmanlarını sarayda 5-10 maaşla besleyenler, genel müdürlerine 11 maaş verenler, itibardan tasarruf olmaz diye 13 uçakla gezenler, oturduğu yerden gençlere nasihat çekenler. Bugün Türkiye'de bir genç önüme bakmam için önce karnımdan kafamı kaldırmam gerekiyor diyor. Duyuyor musunuz? Atatürk'ümüzün tüm ümidini bağladığı Türk gençliği bugün ümitsizlikle, umutsuzlukla ve karamsarlıkla boğuşuyor. Duyuyor musunuz? Gün geçtikçe vasatlaşan bu ucube sistemin içerisinde gençler sizden çaldığınız gençliklerini istiyor. Duyuyor musunuz? Sevgili gençler, onlar duymasa da biz duyuyoruz. Onlar dinlemese de biz dinliyoruz. Onlar umursamasa da biz önemsiyoruz. İktidarın yürüttüğü kutuplaştırma siyaseti sizlerin üzerinde işlemiyor biliyorsunuz. Yani zurnanın tam noktası burasıdır. Çünkü sizin ortak dertleriniz var. Sizi bölemiyor. Birbirinizin karşısına dikemiyor. Güvencesizlik tamamınızın derdi. İfade özgürlüğü hepinizin derdi. İşsizlik her birinizin derdi. Fırsat eşitliği olmaması her birinizin derdi. Bu dertlerin etrafında birleştiğinizi gören iktidar mensupları sizi kendi aranızda bölemediği için toplum ile aranıza set çekmeye çalışıyor. Son derece bilerek, teammüden, şuurlu yapılan bir iştir bu. Sizi şımarık ilan etmeye, dışlamaya, yok saymaya çalışıyor. Ama sizin yaşadığınız onca şeye rağmen ülkenize faydalı olmak için çok çabaladığınızı görüyorum. Bu çabanın sizi çok yorduğunu, üzdüğünü ve bunalttığını görüyorum. Ama önümüzde sadece bir yıl kaldı. Üniversitelerin işsizliği 4 yıl öteleyen kurumlar olmaktan çıkarıldığı günlere bir yıl kaldı. Güvenliğinize dair kaygılarınızın son bulduğu günlere bir yıl kaldı. Demokrasinin, hukukun üstünlüğünün, adaletin tam ve kamil uygulandığı günlere bir yıl kaldı.
Geleceğinize umutla baktığınız günlere bir yıl kaldı. Memleketimizin medeniyet yolundaki taşlarını birlikte döşeyeceğimiz günlere bir yıl kaldı. El ele, kol kola, hep beraber ülkemizin geleceğini inşa edeceğimiz günlere inanın çok az kaldı.